Bir yıl önce dört yaşındaki Atakan'ımı Rabbim cennetine aldı. En zor evlat acısı, çok çok üzülüyorum. Acaba yavrum da beni özler mi? Neler yapar cennette? Lütfen cevaplayın demiş efendim.
Evet. Eğer biri, bir anne, bir baba kendi evladını eğer ahirete gönderdiyse, yolculadıysa, <clears throat> sahibi davet etmiş. Sebep ne olursa olsun bu böyledir. Önce bunu nasıl anlaması gerekir? Kire, günaha, şirke bulanmadan Allah onu huzura aldı, cennete aldı onu. Bu bir nimet. Bu büyük bir nimet. Resulullah Efendimiz buyurmuştu öyle, Allah bir müminin evladını aldığında, o eğer inna lillah ve inna ileyhi raciun derse, hepimiz Allah'tan geldik ve dönüşümüz O'nadır. Evladımın dönüşü erken olmuştur. Rabbi onu yaratan öyle diledi. Elbette ki ciğeri yanar mı? Yanmaz mı? Ne demek? Bu tarifi imkansız bir şeydir. Bazı şeyleri tatmadan kulun bunu anlaması mümkün değildir. Bunu tadan biliyor. Bunun karşılığında sabrettiğinde, böyle söyleyip sabrettiğinde, hepimiz Allah'a aitiz, dönüşümüz de O'nadır. Evladımı gönderdim, ben de gideceğim zaten dediğinde, bunun karşılığı cennettir buyurdu. Bu başka bir kazanma imkanı. Belki kıyamet günü birçok insan böyle bir hali, imtihanı yaşayanlar için keşke biz de bu imtihanı yaşasaydık diyecekler. Bunu bir musibet, bir bela gibi görmek doğru değildir. Dünyaya ait görünce bu böyledir. Ama ahirete ait, ahiretten bakınca, ahirete göre bakınca, evet, Allah eğer bunun karşılığı cennettir dediyse, bir de sevinmek gerekir. Sevinçle hüzün birbirine karışıktır. Dünyadaki ayrılıktan dolayı hüzün ama kazanmaktan dolayı da evet bir sevincin de olması gerekir. Nasıl ki biri şehit olduğunda evet üzülüyor ama şehadete ermiş. Çocuklar da öyledir. Onlar da şehadete ermiş. Şehit zaten bu demek, ölürken, şehadete ererken şahit oluyor. Allah'ın cemaline şahit oluyor. O bizi özler mi diye sormuş. Mutlaka Allah ona seyrettirir.
O özel çünkü. Mutlaka anasına babasına dua ediyordur. Elbette ki söyledim biraz önce, ayrılıktan dolayı üzülebilir ama onun kazanmasından dolayı sevinmesi gerekir. Onun için buluğa ermemiş çocuklar şefaat eder buyurmuş olması bundan dolayıdır. Ana baba onun o ayrılığından dolayı Rabbine tevekkül etmiş. Rabbine kulluğunu gösterip sabretmiş. İsyan etmemiş, itiraz etmemiş. Bundan dolayı şefaate uğruyor. Yani o şefaate uğrayışı kendi amelidir gene. Tavrıdır. Tavrından dolayı bunu hak ediyor, buna layık oluyor. Evet, Allah onları huzura alır. Allah yolunda ölenleri huzura alır. Bununla beraber aşktan ölenleri, evet, asıl şahitlerdir onlar, huzura alır. Özel muamelede bulunur. Neden? Çünkü onlar Rabbini tercih etmiş, seçmiş, Rabbi de onları seçmiştir. Allah dilediğini zatına seçer. Zatına seçtikleri özel manadaki kullarıdır, velileridir. Allah kardeşimize sabır versin inşallah. Bütün müminlerin, Müslümanların böylesine evladını kaybedince, anasını, babasını, yakınlarını kaybedince sabır versin inşallah. Rabbine boyun bükenlerden eylesin. İnna lillah ve inna ileyhi raciun diyen kullarından eylesin inşallah. Evet.